Ne diyor?
Yani kameraya bak.
Şimdi ne oldu teyze?
E,
Kameraya bak.
Bu Cuma Fakıl'da eşekle ne?
Cuma Fakıl'da eşek vardı, beygir vardı. Alacı şimdi her herkesin evinin önünde iki tane araba. Paris oldu, ocağa geçerse. Şurada binen gidiyor, binen gidiyor. Eşek vardı, biner giderdi, gıdıl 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 eşeğe biner giderlerdi.
He.
Şimdi Paris oldu, o domuz ocağınız geçesisi.
Yol bile yoktu doğru.
Şuradan vız vız giderler de bir de durdurayım da bin abla nereye diyorsun demezler. Ya vallahi billahi hiç hiç hiç.
<laughs> Eskiden eşekle nereye giderlerdi?
Ya ya. He, eşyayla yazıya giderlerdi, doktora giderlerdi. Biner giderlerdi eşya beygire. Ama Osman desin.
Sen kameraya bak bakayım yavrum.
Böyledir.
He.
E şimdi ne var?
Şimdi araba. Biniyorlar vız vız. Davar sığır çobanların kardeşim alıyor hanım oldu.
E elbette.
He, hepsi hanım oldu.
Her evde bir iki araba var.
Evlerine gittiğini hanım Adana'ya geçmiş. Adana'ya geçmiş.
Yeter tabii.
Herkes.
Eski eskiden nasıl bunlar, ne sığır çobanı mıydı?
Sığır çobanı, davar çobanı, inek güderlerdi dağlarda, ormanlarda böyle ho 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 ho. Çığırırlar. E vallahi öyle derlerdi. Ha, bu köyün çocuğuyum ben tamam.
Anneanne beni videoya alıyor Candaş abi.
He, bu köyün çocuğuyum, alayanı biliyorum.
He. Şimdi hep o sığır çobanları adam oldu.
Vallahi. Adam oldu şimdi Allah taksiyle vızıt vızıt geçip geçip gidiyorlar. Hiç.
<laughs> Ocağa geçmeyen şeyler.
Şurası hepsinin arabası. He.
Şimdi mesela amcaoğlu var.
Abo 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 abo.